Baba!
Ezel, yok bir şey oğlum.
Mahallenin gençlerine ben de bir yardımda bulunacağım.
Tamam oğlum, tamam, bir şey yok.
Anahtarı alayım. Arabaya gir, bekle. Hadi.
Ezel, değmez. Gitme. Böyle şeyler sulh yoluyla hallolur.
Olmaz. Öğrenemedik mi daha? Şu çocuk, al sana Cengiz. Bugün biz susarsak yarın büyüyüp kim bilir kimin canını yakacak.
Böyle daha çok can yanar Ezel. Bir bildiğimiz var elbet.
Benim de var. Bundan sonra böyle işleri bana bırakacaksın. Yok, itiraz istemem. Yumurtalar pişmeden dönerim. Baba. Derneğe çek. Abilerinle bir konuşalım bakalım.
Sizin Keltoş nerede?
Derneğin başkanı kim? Mümkünse onunla bir görüşelim.
Hayrola? Abicim hoş geldiniz. Muhittin'in tamirhanesi. Ne diyeyim? Kolay gelsin.
Eskiden biliriz biz orayı. Küçükten mahalleliyiz. Bana Kerpeten Ali derler.
Kerpeten. Yok. Biz o kadar eski işe etmeyiz biz. Şimdiki zamanda daha şeyiz. Kerpeten amca. Senin lakabın ne abicim?
Burada hayır işleri yapıyor musunuz?
Mahalleye borcumuz bu bizim.
Ne güzel, ne güzel. O borcu kapatmaya geldik biz de. Çay güzelmiş, bir tane daha alayım.
Mahallenin borcu sana mı düştü abicim?
Yok, hepsinin değil. Benle Mümtaz Bey'in. Yanlış anlama. İşine karışmak değil niyetimiz.
Bir de karışsaydın baba.
Yok, sadece küçük bir ricamız olacak. Mümtaz Bey'in oraya gitmeyin.
Başka?
E bize de gelmeyin.
Ha. Başka?
Şu aşağıdaki çocuklar, okullu çocuklar onlar değil mi? Bence o çocukları okullarına geri gönderin.
Ha. Başka ne var başka?
O torbalarda sattığınız şeyler var ya, onları burada satmayın.
Tamam. Başka?
Başka? Başka yok. Onun dışında her şey güzel. E çayın da iyi. Daha ne olsun? Evet.
Ne kullanıyorsun abicim sen ya? Söyle bana, ben de alacağım.
Hatırlayabilecek misin söylediklerimizi? Biz çıkınca unutmayasın.
Neye güveniyorsun abicim sen ya?
Ömer'e. Ömer Uçar. O da eskilerden. Bilir misin?
Bilirim.
Soygun yaptı. Adam öldürdü. 10 yıl içeride yattı. Sonra dediler ki gardiyanın birini şişlerken bir yangında o da yandı. Ama öyle olmadı diyenler de var. Ömer Uçar mahallesine döndü diyenler de var. O hikayeyi bilir misin?
Yok.
Şimdi bu adam mahallesine geri gelse, babasının çakallara para verdiğini görse ne yapar?
Ömer öldü ama.
O zaman keltoş, ölüleri kızdırmayalım. Hadi kolay gelsin.
Oğlum sen ne yaptın? Söyledin lan kim olduğunu.
Ali en büyük düşmanım biliyor kim olduğumu. Bari bizim de işimize yarasın.
Bir de oğlum biri polise gitse.
Kaç tane sır öğrendin bu mahallede Ali? Kimlerin ne suçlarını fısıldadı millet kulağına? Kaç kere gittin polise? Başlayacaksak bir şeye böyle başlayalım.
Babaya mı?
Baba!
Baba! İyi misin?
Dedim sana. Dur dedim. Yapma dedim evladım. Ya burası benim. Burası benim.
Bir daha yaparız. Baştan yaparız.
Olmaz. Yapamayız. Her şeyin anısı var burada. Bu büfe bana ustamdan kaldıydı. Kırmayın çocuklar dedim. Kolumu kırın, ona dokunmayın dedim.
Tamir ederim, yaparım ben bunu.
Yapamazsın. Sen nereden, ne? Sen ne biliyorsun da yapacaksın?
Biliyorum.
Bilmiyorsun. Her şeyi yaparım diye gelip bizi kırıp gidiyorsun evladım. Ne istiyorsun bizden? Sen biz nelerden geçtik bilmiyorsun. Oğlumun masasını kırdılar. Oğlumun masasını kırdılar.
Onu da yaparım.
Yapamazsın. Git evladım buradan. Sen bize iyi gelmiyorsun. Git buradan. Git. Yapamazsın.
Yaparım. Baba. Bir daha yaparım. Bir daha yaparım baba. Daha iyisini yaparım. Daha sağlamını yaparım. Hiç kimse kıramaz baba.
Öyle deme bana.
Her şeyi iyi ederim baba. Bir daha hiçbir şeyi kırmam. Yemin ederim. Bir daha kovma beni. Gözünü seveyim, bir daha öyle bakma bana.
Nasıl?
Mahkemedeki gibi bakma. Oğlun gibi bak. Ömer gibi bak.
Kimsin sen?
Benim baba. Ben geldim. Bir daha da gidemem. Bir daha yollama beni baba. İyi bir şey yapmak istedim. Hepsini yeniden yaparız. Öğrettiğin gibi. Bana küçükken öğrettiğin gibi yaparım baba. Bak bana. Oğlunum senin. Ömer'im ben.
Ömer. Ömer?
Geldim baba. Ben geldim artık. İstemeden oldu. Artık kızma bana.
Ömer. Ömer.
Babam benim. Babacığım. Babam benim.
Sen Ömer değilsin. Bu ne cüret?
Baba.
Baba deme bana! Baba deme bana. Ömer'in bunlarla işi ne? Ömer bunları yapar mı? Ömer değilsin sen. Gidin buradan. Gidin!
Baba.
Baba deme bana! Gidin buradan! Gidin! Gidin buradan! Gidin! Bir daha da gelmeyin!
Hadi abi gel, yarın gelir anlatırız. Hadi.
Sen de bir ses duyuyor musun?
Ya oyununa bak lan korkak herif.
Cidden lan. Yo, bir şey yok.
Dur! Dur, yaklaşma. Şakam yok. Pis vururum. Abi dur. Dur. Vurma abi yeter.
Ali, akşamki ricalarımı hatırlıyor musun burada? İyi. Karadere Gençlere Yardım Derneği'nin yeni başkanısın. Çıkarken çöpleri atmayı unutma.
Al bunu da ye istersen, bak ben yemeyeceğim.
Yok, istemiyorum.
Yok vallahi ye.
Yok, doydum.
Pardon, ben bir su dökmeye gideceğim. Oğlum bir şey de lan.
Güzel kız. Biraz köylü güzeli ama. Niye kabul etti oğlum bu sene çıkmayı?
Oğlum yan yattım batıyorum lan, bir şey desene, hani çapkındın bir şeydin. Yok, konuşamıyorum, ne diyeceğim?
Ya önce bir sakin ol ya. İlk randevuda kalp krizi çok iyi intiba bırakmaz. Dur bakayım. Nereli?
Bu mu yani? Memleket nere mi diyeceğim? Bu mu senin cazibenin sırrı? Ortak atalarımızdan mı gireceğiz olaya?
Ya sakin ol, tamam. Anladım. Tamam dur. Tamam. Bak. Nasıl saçını düzeltiyor. Ayşe. Ayşe gel.
Cengiz abi.
Tamam git şimdi Ayşe.
Ya ne yapıyorsun?
Bunu ona ver. Saçların topluyken daha bir güzelsin falan gibi bir şey de, tamam mı? Hadi hadi yürü hadi.
Tokamı ver bana.
Ya zırlama Ayşe ne olur ya. İşe yaramazsa geri getir o tokayı.
Al bunu tak istersen.
<laughs> Teşekkür ederim, çok güzelmiş. Nereden buldun?
Ayşe, vardı bende. Uzundu bir ara benim de saçım.
Gerçekten mi? Var mı bir resmi?
Yok. Ama küçüklük fotoğrafım var, bakmak ister misin?
İsterim.
Paramı vereceksin kıza. Yapma oğlum.
Oğlum beni mi tavlamaya çalışıyorsun, kızı mı?
Oluyor lan, oluyor. Mert'in resmini gösterdim. Okuldan almaya gideceğim dedim. Ben de geleyim mi dedi. Ya zaten ben çağırdım. Şimdi çok mu böyle hani istekli görünürüm tamam dersem ha?
Aa tabii öyle. Olmaz de, bir ay sonra görüşelim de.
He? Saçmalıyorum değil mi abi? Oğlum elim ayağım tutmuyor lan. Ne oluyor bana?
De ki Mert'i almaya gidiyorum. Benle gelsene de.
Luna Park. Luna Park olur mu?
Benle olmaz. Ben kızı bara mara götürürüm.
Ben niye Luna Park'a götürüyorum?
Oğlum 50-50. Kız saf aile kızıysa serseri kötü çocuk ister. O zaman yok cinse, görmüş geçirmişse o zaman iyi aile çocuğu ister. İlkini kimse yemez sende. İyi aile çocuğu Luna Park. 50-50. Hah.
Oğlum kız iyi bir kere lan. Melek gibi.
O zaman...
Cengiz abi tokamı ver. Bak saçlarım dağılıyor.
Uf, Ayşe tamam.
Ver tokamı.
Hah, sonunda.
Affedersiniz, bunu yiyemedik de birkaç peçete alabilir miyim? Bir tane daha alayım.
Cengiz abi tokamı ver.
Ya tamam Ayşe ya, tamam ağlama, alırız bir tane tokasa. Hadi be. Ayşe, aramızda bir şey olması mümkün değil. Ben hayatımın kadınını buldum.
Evimize mi geldik şimdi biz?
Şimdilik.
Gerçek değil bunlar değil mi? Mahsusçuktan evlendik.
Madem oyun, istediğimiz her şeyi yapabiliriz değil mi?
Her şeyi.
Ne acayip bir hikaye değil mi bizimki?
Çok acıklı bir hikaye.
Acıklı mı? Belki biraz. Ama her şeyden vazgeçtim. Yemin ederim sen beni değiştirdin Ezel.
Nasıl değiştirdim?
Hiçbir şey umurumda değil. Hiçbir şey istemiyorum. Ev, otel umurumda değil. Bir seni istiyorum Ezel. Bir tek mutlu olmak istiyorum. Hayatımda ilk defa
Hayatında ilk defa ne?
korkmuyorum. Hayatımda ilk defa kötü bir şey olacakmış gibi gelmiyor. İlk defa Ezel.
Mutlu musun?
Hiç bu kadar mutlu olmamıştım.
O zaman şimdi ne hissettiğini çok iyi hatırla. Hiç unutma. Çünkü bir daha hiç böyle hissedemeyeceksin.
Daha da mutlu olacağız.
Sen bir daha hiç mutlu olamayacaksın. Niye söyleyeyim mi?
Üf Ezel.
Çünkü oyun bitti.
Bazen hiç komik olmuyorsun Ezel. Ezel.
Kendim göreyim istedim kızım. Ömer'in vasiyeti say. Adaletin tecelli ettiğini göreyim istedim.
Ezel doğruyu söyle. Zorla mı yaptırdılar?
Sen zorla mı aldattın abimi?
Mert bilmiyorsun, öyle değil.
Değil mi? Her şey bir oyun değil yani, öyle mi kızım?
En kolay lokmayı bulmadın mı kendine? En başından kurmadın mı oyunu?
Sonra seçtin adamları etrafına.
Bütün zaaflarını çalışmadın mı Ömer'in?
Sonra günü geldiğinde tek yumruk olup her şeyini almadın mı Ömer'in, ha?
Ben öyle yaptım.
Niye? Niye Ezel, niye?
Sakın kendine üzüleyim deme. Sakın kendine üzüleyim deme! Hepsini yapmadın mı bunların abime? Ha? Söyle! Yapmadın mı?
Yaptım. Yaptım.
Al. Bu da benim hayatımın en mutlu günü. Seni sevdi lan abim. Nasıl sevdi biliyor musun? Ha? Alçak karı nasıl sevdi biliyor musun? Yapılır mı lan bu? Bu kadar sevdiğini bilip de yapılır mı? Abimi aldın benden. Annemden babamdan çocuklarını aldın.
Onlar da biliyorlar mı?
Herkes biliyor. Herkes biliyor. Aldın abimi benden. Abimi aldın benden. Abimi aldın.
Gel, gel.
Ezel.
Hepsi oyun Eyşan.
Beni nasıl tuttuğunu biliyorum.
Seni tutarken, sana bakarken iğreniyordum. Ne zaman bitecek diye bekliyordum.
Ezel.
Şimdi defol evimden.
Kalkamam. Şimdi böyle düşersem kalkamam.
İyi.
Ezel ne olur. Beni geri al. İstediğini yap ama beni geri al.
Çek.
Ezel!
Çek.
Ezel! Ezel lütfen! Bırakma! Bırakma ne olur. Seviyorum seni.
İyi. Bakalım ne kadar devam edeceksin sevmeye. Ayağa kalk. Kalk ayağa. Bitti. Öyle bir kırdım ki seni. Bir daha kimse birleştiremeyecek. Öyle bir acıyla kasılacaksın ki. Yıllarca. Acını hiç kimse, hiçbir şey geçiremeyecek. Benim dışımda. Çık buradan. Çık git!
Ezel! Ezel içeri al. Ezel! Ezel! Ezel içeri.
Bir gün annen hakkında korkunç şeyler duyacaksın.